Merhaba efendim. Bugün 19 Ocak 2013. Çulluk avındayım. Yalnızım. Bugünkü avımızın bilançosu 3 karşılaşma, 3 atış, 1 vuruş oldu. Bugün hava lodos. Kuş oldukça tedirgin. Pek fazla yaklaştırmıyor. Ben yine daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum gibi güvenliğimizle ilgili birkaç cümle yapmak istiyorum efendim. Güvenliğimiz biliyorsunuz hayatımızla ilgili en önemli güvenlik. Hayatımızın diğer alanlarında olduğu gibi avcılıkta daha da çok güvenliğe önem vermek zorundayız efendim. Ben güvenlikle ilgili bugün bu bel yeleğimde ne taşıdığımı sizinle efendim paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle iki tane simit. Efendim bir şişe su. Sabahleyin evimizden çıktığımızda bugün doğada ormana girdiğimizde avlanırken doğada mahsur kalabileceğimizin hesabını devamlı yapmalıyız. Hiç aklımızdan çıkarmalıyız. Her türlü olasılık olabilir efendim. Doğa bu. Bir tane el feneri. Efendim. Navigasyon cihazı. Avlanmış olduğunuz merayı çok iyi bilebilirsiniz efendim. Ancak başınıza bir hal gelebilir. Ayağınız kayar, düşersiniz, ayağınız kırılır, kolunuz kırılır. Yürüyemeyecek pozisyona gelebilirsiniz. Cebinizdeki telefonla jandarmayı arayıp cihazın koordinatlarını jandarmaya bildirdiğinizde, biliyorsunuz jandarmanın asli görevi halkın ve can emniyetinden sorumludur efendim. Koordinatları verdiğinizde gelmek zorundadır. Sadece yön bulmak için değil efendim. Başımıza bir hal geldiğinde bulunduğumuz yerin koordinatlarını vermek için de işimize yarar navigasyon cihazı. Bu kırmızı bir tülbent efendim. Biraz önce bahsettik ya, düşersiniz, kolunuz kırılır veya köpeğiniz yaralanır. Bununla bandaj yapabilirsiniz. Kolunuzu omuzunuza asabilirsiniz. Hemen bunun yanında bakın. Bir tane çakmak bunun içerisinde, birkaç parça çıra. Biraz önce bahsettik ya, doğada mahsur kalabileceğimizin hesabını yapmalıyız her zaman. Olur ya, mahsur kaldık. Bu çakmağımızla, çıramızla böyle yakın ağaçları tutuştururuz. Bulunduğumuz yerdeki ağaçları yakarız ve bir ateş yakabilirsek hayatımızı, o ateş bizim hayatımızı kurtarmış olabilir efendim. En önemlisi İyi bir avcı yanında mutlaka bıçak taşır efendim. Ben bıçak yetmez diyorum, bir de makas taşır diyorum. Şöyle bakın. Katlanabilir makas. Baş parmağım kalınlığındaki ağaçları çok rahat kesebilir. Oldukça iyi bir makas. Ucunda bir de bıçağı var efendim. Katlanıyor, yer işgal etmiyor. Yeleğinizde taşımanız zorunlu diyebilirim. Bunun içerisinde efendim kurutulmuş meyve. Olur ya, kan şekeriniz düşer, çok aç kalırsınız. Simitin yanında bir de kurutulmuş meyve efendim. Veya fındık içi de olabilir. Yedek eldiven. Islanırsınız eldiveniniz, üşürsünüz, yedek giymeniz belki gerekir. Bunlara ilave olarak da bir tane bere efendim. Dediğim gibi ıslanabilirsiniz. Bunlara ilave olarak da yanınızda bir tane hafif köpeğinizi yedeklemek için bir zincir taşımanızda fayda var. Ben bugün zincir yanımda taşımıyorum. Bunu bu Beeper'ın kayışıyla yapmam mümkün. Onun için pek yanımda taşımıyorum ancak olur ya bir çoban köpeğe saldırabilir. Birçok kaza oluyor. Av köpekleri avlanırken yola yaklaştığında kendini koruyamaz efendim. Arabanın önüne atar, dolayısıyla ezilebilir köpek. Yola yaklaştığınızda zincirle yedeklemekte fayda var. Saygılar sunuyorum efendim. En güzel günler sizlerin olsun. Başka bir evrede, başka bir videoda buluşmak ümidiyle efendim. Hoşça kalın.